Kilis'te bin dokuz yüz yirmi yılından bu yana dört kuşaktır sabun üretimi yapan Tek Sabuncu ailesi, doğal yöntemlerle ürettikleri sabunları Türkiye'nin yanı sıra Avrupa, Amerika, Senegal, Çin ve Irak başta olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediyor. Ailenin dördüncü kuşak temsilcisi yirmi altı yaşındaki Abdülmecit Tek Sabuncu, sabun üretiminin emek ve sabır gerektiren bir iş olduğuna dikkat çekerek, bu mesleği aşkla yapmadığınız sürece hiç kimse yapamaz. Sabun işi sabır işidir. Güzel iştir ama hiç kolay değildir. Herkesin yapabileceği bir meslek değil dedi. Kilis'in has zeytinyağından sabun ürettiklerini ifade eden Tek Sabuncu, ürünleri hakkında bilgi verdi.
Kilis'in has zeytinyağından yapılmakta. Aynı zamanda zeytinin öyle bir özelliği var ki zeytinin her şeyi kullanılıyor. Zeytin ilk sıkılır, zeytinyağı çıkar. O aştan çıkan yağdan da pirina yağı çıkar. O da Kilis'te yapılmakta. Ee, o sabundan da, o yağdan da yapılıyor sabun. Kısaca çeşitlerimden de örnek gösterirsem zeytinyağlı, defneli, pirinalı. Üç çeşit var. Hepsi ayrı ayrı e, kendi içerisinde dağılıyor. Mesela zeytinyağlıya eşek sütü koyarsın, eşek sütlü sabun olur. Keçi sütü koyarsın, keçi sütlü sabun olur. Bıttım koyarsın, bıttım yağlı sabun olur.